Burada yeşille yazdıklarımız toplam başarılı öğrenci miktarı. Çarpı yüz olarak yazmamıza gerek yok. Çünkü zaten sadeleşecek oran olduğu için. beş artı üçten sekiz var. Burada da yedi artı dörtten on bir var. Bu şekilde yazdık. Bir önceki yıla göre aradaki fark burada üçtür iki bin iki yılında. E bunun da baştakine oranı üç bölü sekizdir. Yani sekizde üç oranında artmış. Burada zaten azalma olduğu için eksi, bunu ihmal edebiliriz. on ile on iki arasındaki fark ikidir. ona oranı iki bölü on. on üç ile on iki arasındaki fark birdir. on iki oranı bir bölü on iki. Bu kesirleri karşılaştırdığımız zaman en büyüğünün üç bölü sekiz olduğunu görebiliriz. Yani iki bin iki yılında en büyük artış vardır. Bunu da kolaylıkla görebilmek için pay veya paydaları eşitleyebiliriz. Burada payları eşitlemek daha kolay. altıya genişlettik. iki ile üç ile ve altı ile çarptığımızda paydalar yirmi dört, otuz ve yetmiş iki oldu. Aynı sayıyı en büyük sayıya böldüğümüzde küçük, daha küçük sayıya böldüğümüzde büyük olacaktır. Dolayısıyla en büyük değer üç bölü sekizdir. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.